Kazanabilir miyiz bu lane'i bilmiyorum ya. üç level'da falan erken bir level alarak şekil yapabiliriz belki. Onun dışında hafif hafif döverler gibi. Late game'leri iyi. Bizimki de fena değil o kadar aslında ama Kassadin Hecarim biraz fazla iyi. Kassadin Hecarim'in bence Jarvan Azir'e karşı oynayamaması lazım. Challenger bir Draven main. Nami varken Lucian'ı alsak almaz mıydı? Özlen Lucian. Kanka ben adamın pickini görmedim. Adam Janna gösteriyordu. Sonra Janna almak yerine Nami aldı bir anda. Deli bunlar ya. Elemanlar deli yani. Aa, Jack of all Trades alacaktım ben. Abi unuttuk ya. Ben de diyorum bu botu almak normal gözükmüyor. Bir şeyi yanlış yapıyorum. Diyordum ki kötü oldu lan. Eksi beş A D falan demek bu. Daha beş ability haste falan demek daha early game'de. Erken bot almayacağız o zaman. Zaten botu da ründen şey yaptık. Long sword'ları da yiyeceğiz. Burada durmak hiç güzel değil. Buradan gelirlerse sıkıntı var. Heal var garip bir şekilde adamda. Karma'ya yardımcı olabilecek bir spell. Fena bir mantra Q attı adam. Adamın tekini bıraktı bak. Adam harbi Draven oyuncusu. Öylesine oynayan adamlardan değil belli ki. Bu hareket güzel bir hareket. Push yedik. Oranın ward'u önemli. Burayı görmüyorken yani. Ya oraya gir. Küçük çalıyı oyna. Ya da böyle çıkmıyor. Ah. Darlanıyoruz. Minyonlar etrafta olmasa çok güzel bubble'dı da.
Şeyleri yok. Draven kesin ölmeli. Yok ha. Dramatik. Bir de aldı. B F çıkaramaz herhalde ya. Umarım B F çıkarmaz. Wave bok gibi kalmış. Wave'e de müdahale edemedik. Adam top side'dan üşenmeden zart diye bot, bota geldi Hecarim. Wave'i resetleyemedik o yüzden. Baya kötü başlangıç. Bir anda go. Kampı kalmamış çocuğun ve tahmin edilemez bir play. O yüzden yapabiliriz. Botta da büyük wave varken. Ne almış? Aa, B F çıkarmış. G G. Tier'a B F olabilecek en kötü şey matchup. yirmi iki farm artı First Blood'la B F çıkardı adam. Basit. Bayağı gold geliyormuş. Kırmızısı da var gerçi. Normal kırmızıda da Treasure Hunter var. Ucundan çıkardı yani. Vurma vurma ya. Range'inde değilsin yani orada. Bir saniye bariyer. <laughs> Wave de gitti adamlara. Çok iyiymiş ya. Wave'i alsam uslu bir çocuk olup yine çözebilirdim olayı. Dayanamadık ama saldırdık. Bu lobi bayağı bir düşük bir lobi bu arada. Önceki lobilerimize göre çok belli. Grandmaster Master kokusu alıyorum lobiden.
Buram buram kokuyor hatta. Aa, çok iyi dodge'ladı. Sen gelme. Allah belanı vermesin. Nasıl Kassadin geliyor? Burada çevirecektik oyunu. Orospu çocuğu. Kassadin neyin roam'unu atıyor lan? Kassadin bu herif. Adamı minyonlardan zonlayacaktık. Bir de koca bir wave kaybedecekti burada. Yavaş yavaş öldürürdük onu. beş gold. Yavaş alalım. Bu wave bize geliyor. Ben burada olduktan sonra anlamı yok pek. Hmm. Wow. Hayırdır amına. Yok, adam iyi Draven. İlk defa beyni olan Draven oyuncusu görüyorum. Hans Sama'dan sonra bir ilk yani dünyada. Ah. Kalı kullanıma baksana. Hiçbir Draven bilmiyor normalde bunlara. Bu adam direkt kan kusturma peşinde bize.
Parlayamaz mıydık lan daha fazla? Bu wave'e dokunmayalım o zaman. Bir minyona daha ihtiyacım var. Amına koyayım ya. Nami de mi gelemiyor kanka? Nami de mi yardım edemiyor? Neyse ki Triforce'u aldım. Sikerler. Kuleye ölseydim. Ne fikir değil de oğlum. Hecarim vurdu burada bana, bana ya. Niye kuleye ölüyorum? Hecarim'den damage yedim. üç sıfır. Ve duruyor mu? Hala duruyor.
Ally has been slain. An ally has been slain.
Draven bota mı geliyor peki?
Enemy rampage. Slain an enemy.
Güzel. Ah! Geldi yine. Ah! İyi oldu. Draven mid olmalı bence. Kendine heal verdim. Kassadin flash fail'ladı. Yoksa ölürdük. Ben mid'e gitmek istiyorum. Mid gap var oyunda. Mid bende dursun. Ben atayım rotasyonları.
Bir yere vision atar mısın? Bak iki tane şeyim var. Hiçbir yerde vision yok şu an. Bir adım ileri vision atmamız lazım. Yani mesela bir tanesi şuraya. Bir tanesi şuraya. Rift var oyunda. Gidiyor şuraya atıyor. Bu ward hiçbir anlamı yok. Orası ping yeri kanka. Çocuk çok aşırı cahil yanımdaki eleman. Altını kazı yani adamın ya boost çıkar ya master çıkar. Wave'i beklet. İnanamıyorum buranın bu hale gelmiş olmasına. Gerçekten siz inanılmaz insanlar.
Turret has been destroyed.
Bu ne kanka, bir şey çıkarın ya. Bir, bir tane E Q falan tuttur, bir bubble tuttur. Ulti üstüne bubble at. Niye ulti üstüne bubble gelmiyor? Azir am amına koyayım ben senin şey drift mrift at, ultiyle bize fırlat adamları. Nasıl bir şey bu? Diğerine nereye vision atması gerektiğini yazıyorum. Ping diyorum. Adam o vision'ı atmıyor. Ben sizle ne yapacağım? Benim karşımdaki adam ee, Challenger kardeşim. Ben niye taşıyorum oyunu? Ne
An ally has been slain.
oldu şimdi? Drake'e gidip öl. Hmm, dodge'lamayı umuyordum. Bu dodge'lamayı umuyordum açıkçası. Ama dikkat falan kalmadı. Bu, bu, bu lobi bok kokuyor kanka. Bu adamların alakası yok yani. Oyunla falan. Fena bok kokuyor lobi. Niye vurmuyoruz lan bu kuleye? Oğlum Rumble botta. Kassadin middeydi. Bayağı bir canını alırdık bu kulenin aslında.
Duruyor bir daha. Sikiyim bu oyunu. Mid'in farmlarını bile alamaz olduk. Just fight till Kas on altı then F F if doesn't look good. This lobby stinks. Adamda flash yok bu arada, oyunu oynuyor sen Jarvanken. Yani team fight falan değil yani. Lens'ini açtın, E Q'yu koydun, adam öldü normalde. Bir şey atabiliyor mu? Öldük. Adam yine T P ile yine bende. Headset işe yarayacak mı? Sonra kanka. Nasıl yok. on dört level sekiz iki Kassadin. Sabahtan beri roam atıyor. Azir'i ilk defa ekranımda gördüm. Hadi Jarvan. Dövüşelim gidelim. Ne yapıyor oğlum bu adam? Nasıl yaşıyorlar? Kanka Jarvan cidden oynamıyorsun kanka oyunu ya. Hep yanlış yerde gözün. Sıfır game sense. Harbi sıfır game sense. Go. Bir. Flash yok.
Hadi. Bravo, çık. Baron lazım. Sanki Kassadin'i tekleyince daha da iyi olması lazım durumun. Olmuyor. İki solo lane'im kimle dövüştü de kesti benim? Hecarim'le dövüştüler galiba. Hecarim'i öldürebildiler. The Draven belki. Rumble Rain'in ucunda durdum ya. Yanmayan yerde biraz daha zaman kazandım. İyi oldu. Doran's Blade'de lifesteal'ım var. Maalesef B T'nin B F Gold'u gelmeyebiliyor. Rumble grup galiba. Hecarim bir yerden bizi istemedi. Veya seti seçecekler belki de. O adam zaman kazanırken dive çekil. Buraya dive. Gel gel gel. Vurma orada da nerede olduğunu bilmesinler oğlum ya. Yuh be. Çok güzel. Öldüremedim ya onu. Çok güzel olurdu onu öldürsem. Hecarim'de ulti var mı? Ah be, E gelse. Hadi. Bunu kullanma be oğlum. Ah, okey. Kazanılabilir. Çık. Oğlum. Ne yapıyorsun? Abi bu nasıl oyunculuk? Görüyor musunuz adamın oynayışı? Nami E'si falan var. Menzili üstün. Rumble Azir'e nasıl ulaşacak? W'su yok. Hem adamın E'sine kafa atıyor hem de üzerine gidiyor sonra. Çok kötü ya lavuk. Harbi çok kötü. Alıyorum ben bunu. Maksimum A D alacağım. Raven'ı öldürememek oldu.
Şimdi summoner'lar yok. Jarvan şu çocuğun side'ında oynayıp durma. Hala anlamadım mı? Bir tek ben oynuyorum. Başla. Wave'i verdik. Teşekkürler Vildan. Çok intense bir oyundayım. Bakalım bir de. Rumble ultileri yok. Draven ulti atsın. Oğlum biraz menzil verin abinize. Ne çıkın? Bilmiyor mu? Rumble'da T P var mı? Pozisyonu iyi olmalı. Tamam. Güzel. Öyle bir baskı kuruyor ki herkes ona bakıyor. Öyle bir baskı kuruyor. Onun lifesteal da satmasak mı B F için ya? Gogo oynarsınız hadi. Burası zor gözüküyor var ya, bence Draven'ın flash'ı var. Emin değilim. Yok muymuş? Varmış ama kötü bir flash. Kötü bir flash Draven. Nami kill'i için flash mı atılır? Kassadin on altı. Ama hala kazanabiliriz. Nash'i kullanmak lazım. Menzil avantajımız var. Bir dahaki mid wave ile oynayalım. Jarvan base atsın. Harcamadığım büyük bir gold var ama B F için değişesim gelmedi. Muhtemelen yine hatalıyım ama Doran's Blade seviyoruz, ne diyeyim. Bu oyun öyle side might play ile kazanılacak bir oyun değil. Direkt mid. Sever. Tamam.
Bitir oyunu. Tankla. Niye bana vuruyorsun be? Flash'ı varmış. Çık. Kevin de doğuyor. Aa, helal. Oynayın oynayın. Gel çocuk. Azir açıldı, Azir açıldı. Full item lan bu orospu çocuğu. Helal. Buna, buna. Kazandık lan bu oyunu. Oha! Bu bok kokan lobiyi kazandık. İnanılmaz. Kime versem bilmiyorum. Lan bir tek sana sövmedim. Veya yok, otofilde okey bir Jarvan. Sen al bunu. Oğlum. Ne kadar zor biliyor musun şu oyunu kazanmak? Lan bütün gün nasıl oynamadı bu çocuk, inanamıyorum. Gördüğüm en kötü Azir performansı ama bak çok ciddiyim, bu adama sövmekte fena haklıyız. Ya şuna da kaç kere diyorum şuraya ward at, şunu yap, bunu yap. Bot Lane of Doom. Bak neden Bot Lane of Doom yazıyor? Ezreal Impact'te çünkü. Ya bak. Challenger Draven main karşıda. Ne oldu? Önemsiz. Tamam. Bu kadar yeterli. Kaç puan olduk? bin yetmiş bir. bin yetmiş bir puan da iyi puan. Challenger'a yaklaştık. bin yüz yirmi beş falan herhalde. Malazgirt şekli. Aynen. bin yetmiş bir. <laughs> Malazgirt şekli.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.